Senin piyano dersin yok muydu?
Daha var onun.
Vay, küçük ağa piyano dersine gidiyor ha. Bir de resim dersine. <laughs> Ben bunu tüm Urfa'ya yaymaz mı ya?
Bak. Bak Fettah. Beni çileden çıkarma bak. Zaten zor tutuyorum kendimi. Bak beni gaza getirme, gaza getirme. Her şeyi anladım da psikolog ne iş? Onu ben de anlamadım. Herif zaten kafayı sıyırmış. Kendine ayrı yok, bana ne ayrı olacak?
Çocuklar? Fındık nerede? Mamasını vereceğim, görünmüyor ortalıklarda bir türlü.
Vay, Mahmut emmi fındığı besliyor.
Helal olsun be Mahmut amca. Mehmetcan, Mehmetcan. Ne oldu şimdi? Fındık gördüm, çok kötü, yetişin. Nerede?
Hay Allah. Çocuklar. Ya durun beni de bekleyin, ben de geliyorum. Bak ya işe bak şimdi.
Hadi lan hadi çabuk.
Rahat dur lan. Rahat dur. Sayemizde bir şeye benzeyeceksin.
Şekil vereyim mi lan? Jöle süreyim mi saçlarına? Lan buldum ne yapacağımızı. Köpeği bağlayalım arabaya. E'si yarıştıralım bakalım hangisi daha hızlı.
İyi fikir lan. Hadi hadi hadi.
İşte fındık orada. Evet orada. Fındık. Bırakın o köpeği.
Fındık yelik oğlum.
Nereden senin köpeğin oluyor? Sokak iti değil mi bu?
Ya ne iti, onun adı var hem de Fındık.
Ne yapalım varsa?
Rahat bırakacaksınız o köpeği hemen şimdi.
Ne dedi ne dedi?
Bırakacakmışız.
Lan hiç güleceğim yoktu ha. Sen kimsin ufaklık?
Bırakın yoksa çok fena olur.
Kafayı mı yedin oğlum? İlla dayak mı istiyorsun? Basket köpek artık bizim.
Köpeği almadan hiçbir yere gitmem.
Yeter artık be.
Hop! Ne oluyor? Çocuğu da rahat bırakın, köpeği de.
Sen nereden çıktın ya?
Bırakmazsak ne olur babalık?
Görürsünüz ne olacağını. Bırakın hayvanı bakayım.
Dur!
Lan! Durun lan. Durun da. Gel bakayım. Gel. Defolun lan buradan. Neredesin? Yürü. Bir daha görmeyeyim sizi burada. Hadi. Defolun lan. Arabanızı da. Çek elinizi lan. Defolun lan. Defolun lan. Yürüyün lan. Bir daha sizi burada görürsem var ya, kemiklerini de kıracağım lan.
Mahmut amca oley! Aferin Mahmut amca.
İyi misiniz çocuklar? Heh.
Aferin Mahmut amca sana.
Mahmut amca fındığı kurtardı.
<laughs> Yani günün birinde şu it için sopa yiyeceğim hayatta aklıma gelmezdi. Fındık, gel bakayım. Heh. Aferin. Heh.
Aferin.
Mahmut amca oley, Mahmut amca oley, Mahmut amca oley.
Mahmut amca başın acıyor mu?
<laughs> Yok yok, iyi iyi. O hengamede aklıma gelmedi. Arabanın plakasını falan aldınız mı?
Yok ama yerlerini biliyorum.
Ben de biliyorum. Bizim alt mahallenin serserileri.
Hadi ya. Polise niye haber vermediniz?
Ben başkasına haber verdim.
Kime haber verdin?
Yürürsün.
Koş. Bu ne ya?
Nasıl böyle güzel oldu?
Çok güzel.
Abi madara ettim, bırak artık ya.
Ne olur çocukların önünde yapma bari ya.
Susun lan. Ulan siz küçük ağayı sahipsiz mi sandınız? He? 10 tur atacaksınız.
Abi oha
abi ya.
Ne ohası lan? İtiraz ettiniz, 20 tur oldu. Hadi. Koş.
Bak seninkileri ne yapıyorlar? Bak bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.